Uğradıkları saldırı sonucunda hayatlarını kaybettiler. Aynı aileden 7 kişi: Yaşar, Barış, Metin, Serpil, Serap, İpek ve Sibel Dedeoğlu.
Bu dünyada en büyük kazıktır bu halka. Bu kazık da küçüktür bu halka. 7 ülkeye geçtim 50 euroya. Türkiye'de 169 kilometrede 30-40 euro para veriyoruz.
Bir abi söyledi, Avrupa'da dedi vatandaş dedi kirasını bile ödeyemiyor dedi. Var mı böyle bir şey abi?
Doğrudur. Gerçekten doğrudur.
Kirayı ödeyemeyen.
Bak bunlar hepsi faturalı benim şeyimde, telefonumdadır. Gösteririm. Gerçekten ödeyemiyor. Çünkü devlet ödüyor. Yemin ediyorum. Gerçekten.
Bak al burayı yaktılar. İçerideler. Ormanın içindeler, yakıyorlar. Hiç bu orman yangın öyle cart cürt olmadı yani. Orada insanlar var, buyurun yaktılar. Görüyor musun içeriği?
Çünkü orada adam.
Bak şimdi bekleyin. Birazdan şurada da yanacak. Bekleyin şimdi göreceksiniz orada da yanacak. Neresi yandı? Evet bak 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 verdi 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 verdi.
Bak bak bak, aha vallahi verdi bak.
Oraya hiçbir şey sıçramadı bak.
Direğin yanında demin dediğimiz yere yaktı işte orası çocuğu.
Şimdi yaktılar. İşte yaktılar. Oraya daha ateş gelmedi çünkü. Hiç alakasız bak. Birazdan bekleyin. Diğer tarafta bir yer daha yanacak. Bekleyin göreceksiniz.
Elektrik hattının olduğu yerleri takip ediyor.
Göreceksiniz.
Yol varsa yolu takip ediyor.
Var tabii, yol var işte bak. Yol var zaten bak, birazdan göreceksiniz orayı yakacaklar.
Aha bizim bahçenin az üstü bak.
Orayı da yaktılar. Buyurun otoban orası. Otobanın orayı da yaktılar şimdi aşağıda.
Ayrı ayrı yerlerden yakıyorlar.
O otoban olduğu yer orası. Neresi gördüm gördüm. Yukarıdaki direğin orayı da yakıyorlar şu an.
5-6 kişi onlar.
İşte şu an şurası yanacak.
Fazla.
Çünkü alevler burada, hiçbiri oraya kadar yetişmez. Ne kozalak oraya sıçrar ne bilmem ne. Buyurun yanıyor şu an, yakıyorlar. Birazdan ileriye bak, ileri bak. Bir sonrakini de yakacaklar şimdi. Bekleyin görün.
Türk Hava Kurumu'nda 10 tane uçak var, hepsi yakıyor. Konu senin yaşında değil. Konu senin yaşında değil. Konu senin yaşında değil. Amca değil, abi değil yani. Memleket yandı. Ne amcası ne abisi.
Gerekiyor. Çünkü Afganlarla, Araplarla veya Suriyelilerle ülkenin refah seviyesi artmayacak. Bunun da herkes bilincinde bence. Yine de Süleyman Soylu bu sınır kapılarında oldukça kucak açtığını düşünüyorum ben. Ancak kendi vatandaşlarını yine bu şekilde korumuyorlar. Ve ben artık Türkiye'nin çok üzgünüm ki aşevine döndüğünü düşünüyorum. Suriyeliler şu an bayram için, bayram tatili için kendi ülkelerine gittiler.
Televizyonların birisinde Suriye'ye giden genç şöyle söylüyordu.
Ancak Türkiye'de yine bu şekilde geri dönecekler. O zaman burası aşevi.
Hem tatilimi geçirmeye hem evlenmeye gidiyorum.
Biz de onlara bakıyoruz. Biz bakıcıyız yani. Biz başka ülkelerin bakıcısı olmuşuz. Kendi ülkemizden intihar edenler var. Tecavüze, tacize uğrayanlar var.
17 yaşındaki genç kız Kocaeli'nin Gebze ilçesinde dershane çıkışında evine giderken kendisini takip eden Afganistan uyruklu kişinin saldırısına uğramış, cinsel istismar girişimine karşı koyunca da başı taşla ezilmişti.
Evlenecek ve karısıyla geri gelecek ve ortalama 5.3 çocuk yapacaklar Türkiye'de.
Ben şu anda kendi ülkemde mülteci konumundayım. Benden çok Afgan var. Benim 3 tane çocuğum üniversitede okuyor. Ben bunları kağıt toplayarak, çöpleri toplayarak ben onları geçindiriyorum.
Değil arkadaşlar. Çünkü o Suriye'de evlenmeye giderken benim iki askerim aynı gün Suriye'de şehit oldu. Bir askerimin bacağı koptu. Kilis'te devlet hastanesinde yatıyor. Diğeri de ağır yaralı. O çocuklar da evlenecek yaşta çocuklar.